Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet, video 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 video, evet video video video, evet arkadaşlar, öncelikle abone olun kanalımıza. Abone olup videoları beğenmeyi unutmayın falan filan kanalımıza. <laughs> Kafa gitti ya, bir anda kafam daldı, bir dakika. Versene lo. Versene lan şunu. Lan versene lan. Şunu bir durdurayım bir dakika. Bir dakika. Ha, durdurdum. Ver şunu. Ha, claim yaptım ve ne oldu? Tabii ki yarın saat 12'de. Evet arkadaşlar. Şimdi bıdı bıdıyı kesiyoruz. Ondan sonra şeyi de kesiyoruz. Her şeyi kesiyoruz. Başlıyoruz yeni güncellemeye. Şu an kaç tane rebirth'ümüz oldu? 301 rebirth'ümüz oldu. 301 rebirth'ümüz olmasaydı şu yeni yere giremeyecektik. Bu arada tabii ki bir win kodumuz var arkadaşlar. Ha, buradakini almışım. Bir win kodumuz var. 30 tane win veren kodumuz arkadaşlar. Hemen buradan geliyoruz. Kodes'e giriyoruz. Kodes. Kodes ne lan? <laughs> Kodes şey gibi oldu. <clears throat> Hapishane gibi oldu. Sek Red Update 3 Redeem diyoruz ve 1 milyon muscle ile beraber 49'a çıktı. 30 tane şey verdi arkadaşlar. Ne verdi? Tabii ki 30 tane win kodu verdi. <coughs> Evet. Şimdi neyimiz kaldı bizim? <coughs> Mighty Luck 2x HP Ultra Lucky 80 Pet Storage artı 200 Pet Storage 20 30. Aynen. Önce şunu alalım. Niye bana buraya şey yaptın ya? Şimdi pet açacağız ya. En azından şeyimiz olsun. Namımız yürüsün arkadaşlar. Artı 200 tane daha açalım. Artı 200 tane daha pet storage'ini açalım. Evet. Aynen öyle oldu şimdi. Arkadaşlar başka güncellemeyle ilgili bir şey var mı? Donate'i geçiyoruz. Şuradaki şeyimizi alalım. Hop. Şurası kaç yapıyormuş? Orada 6 idi. Confirm yapalım şurayı. Burası 5'miş. Tamam, doğru yerde kasıyormuşuz. Şimdi buradan hoppala gittik. Buradan hoppala gittik. Şuradan bunu da redeem edelim. Pro helal olsun. Pro birinciliğe devam ediyor. 743 saatte. Valla hiç oyundan çıkmıyorlar. Helal olsunlar. Hiç. 44.575 milyon mu? Lan bu kadar yumurtayı nasıl açtınız? Ülen. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi kodumuzu söyledik. Şeyi aldık. Ne onun adı? Win'imizi de aldık.
Spinimizi de çevirdik. Buradan bunu da aldık. Buradan bununla ilgili bir şey var mı arkadaşlar? 10 diyor. More win. Al, bunu da aldık. Burayı da şey yaptık arkadaşlar. Şu an oyundaki hemen hemen her şeyi aldık. Diğer win kodlarıyla beraber artık <clears throat> şey yaparız. Bakayım. All upgrade all skills. Level 1. Onu da halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. Şu an 9 wins'imiz var. Evet arkadaşlar, bir dakika. Burası ne? Ha, burası kasma yeri. Şimdi şeye doğru gidiyoruz. Gizli yere doğru gidiyoruz. 472 milyon tane şeyimiz var. Neyimiz var? Gemimiz var. O gemi benim gemim. Şimdi oraya girdikten sonra arkadaşlar bayağı bir pet açacağım ama onun öncesinde tabii ki şu potionlarım nerede? Şu potionlarım nerede? Super Lucky bas bas. Çok zaten bas bas gitsin, bas bas potionları gitsin. Evet, açıldı burası. Yeğenim sen giremiyorsun mu la? La burada mı kaldın? Hop bak buradan geliyorsun, buradan giriyorsun yeğenim, buradan buraya giriyorsun. Evet. 5 milyon egg'le ben şunu istemiyorum arkadaşlar. %99 şansla ben bunu istemiyorum. Diğerlerinin çıkmasını istiyorum. Evet. Atlantis Egg 6 dakika boyunca yumurta açmaya hazır mıyız? Bence hazırız. Şu an pet storage'im kaç? 375 tane pet alabilirim. Auto dedim ve başladık arkadaşlar. Bakalım. Legendary'lerle başladık. Evet, siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor bakalım? Şeyler hariç, bu deprem bölgesindeki okullar hariç diğer taraflarda açıldı. Okullar nasıl gidiyor? Yeni arkadaşlarınız geldi mi? O arkadaşlarınıza iyi davranın. Bu deprem bölgesinden gelen arkadaşlarınıza iyi davranın. Onlarla iyi geçinin arkadaşlar. Onlar kötü bir yerden geldiler. Aileleri, evleri, her şeyleri yıkıldı. Onlara iyi davranın arkadaşlar. Ah, bu vesileyle tekrar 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 hepimize geçmiş olsun. Dün sabah yine sallandık. Ben hissettim. 5.1 oldu Kahramanmaraş'ta. Ben evdeyken hissettim mesela. Bizim avizemiz sallandı arkadaşlar. Sabaha karşıydı, 6'da sabah. Öyle yani. Risk hala devam ediyor ama bununla yaşamayı öğreneceğiz. Evet. Huge Pet Change. Huge Pet Change. Huge Pet. Yüksek Pet Change. Şu ana kadar hep Legendary çıktı. Tabi siliniyor bunlar. Hep Legendary'ler 404. 404'leri siliyoruz. Hep Legendary çıkıyor lan oğlum. Mitik falan çıksana lan. Şaka mı? Şaka mı ya? Bak bütün potion'ları bastık biz. Bütün potion'ları bastık abi. Ya yuh ya, hep Legendary çıkıyor ya. Legendary'leri sildim zaten. İstemiyorum Legendary'leri. Bir mitik çıksın. Ya da şöyle yapayım. Silmeyeyim, biraz biriktirelim onları arkadaşlar. Hop. Silmeyeyim, biraz biriktirelim. Anam o kadar. Lan tanesi 5 milyonmuş oğlum, şeyim bitti lan, gem bitti lan. Lan keşke yaptığımız hataya bak hele ya. 3 3 3 3 3 3 hep. <clears throat> Keşke biriktirseydik, onları birleştirirdik ya.
Gem bitti lo. Aha, mitik çıktı bir tane, çok şükür. Çok şükür bir tane mitik çıktı yani. Bitti zaten, para bitti. Bu arada gemin de içinden geçmiş olduk arkadaşlar. Vallahi içinden geçmiş olduk. Vay süper. O son parayı da açıyor yani otomatikte. Ya ah be Hayati. Ah be Hayati. <laughs> Yaptın yine yanlışını be Hayati. Şunları golden yapalım. Elimizde ne var ne yok. Golden molden. Şunlar nerede? Ha, şu goldenları shiny yapalım. Başka? Başka bir şeyimiz var mı bizim burada? Craft the golden de ne bileyim. Şimdi en güçlüleri. Dur ya, şuradan bir çıkak da. Şuradan bir Atlantik'ten çıkak da. Arkadaşlar inanılmaz gem gitti ya. Ya inanılmaz lan, çalış lan. Gem lazım bana. Rebirth at da. Para lazım. Şimdi petlers'ten önce equip all diyeyim. Equip diyeyim. Çarpı 48 çarpı 44 ile 732. Şuradan hemen hemen bir şekilde şöyle teleporta. Oradan kendiye. Ne oldu lan? Ha, rank up mı olduk? Yok. Yer değiştirdik. Ha. Şuradan bakalım kaç basıyoruz. Kaç basıyoruz lan? Ha, 2.17 B. Biraz önce 1.70 bir şeylerdi. Şu an 2.17 B. Şey zaten potion'ları basmışız arkadaşlar. Basmışım hanım University taş gibiyim diyor. <laughs> Evet, büyüyoruz. Büyüyoruz arkadaşlar. Redeem, bunu da aldık. Oyun biraz kalır, kasarız. Devam ederiz biraz kasmaya. Ama dediğim gibi şeylere giremem. Sıralamalara giremem. Şuradan shop'tan geleyim bakalım. Çarpı 25 çarpı 27 3999 Robux mu? 2, 2, 200 Robux, 600 Robux, anime'ler, exclusive'ler. Ondan sonra bu tamam. 9'a alabileceğimiz bir şey var mı? Game Pass. Şurada 23. Luck for Legendary or Mythic Pets. Bak bu güzel. Bir sonraki şeyde bunu alırız. 650 Unlock All Worlds. 650, onu da zor alırız. Şimdi The Boost Bundle, bunu geçtim. Double Muscle. Şuna basalım gitsin. Evet. 139, 138, 135, 130. Buradan bas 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 bas. 120. Evet arkadaşlar. Buyur canım, buyur ciğerim, buyur. Yarın saat 12'de. Evet, aynen öyle. Yarın saat 12'de arkadaşlar. Yarın saat 12'de. Yani bugün saat 12'de. Bu yayınlandığı zaman siz zaten izliyor olacaksınız. Bir daha çevirelim bakalım. Spin yapalım. Spin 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 spin.
Ah, artı 5 tane daha şey verdi. Ya şu çıksa %1 şansla süper olurdu ya. Şu artı 3. %10 şansla artı 3 veriyor. Şunlar ne acaba? Şunda kaç verecek acaba? Şunda veya kaç verecek? Neyse bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun da yavaş yavaş sonuna geldik. Yani kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu olur Hayati dayınız. Bundan sonra dediğim gibi yani biraz daha kendimi iyi hissetmeye başladığım zaman her gün video gelecek. Ama şu aralar yine bir gün durup bir gün video çekebiliyorum. Yani inşallah güzel günler gelecek arkadaşlar. Yani videolarımızı sürekli sık sık atmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi bu süreç biraz daha geçmesi gerekiyor. Neyse artık önümüze bakacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Canlarım benim, seviliyorsunuz. Bay bay.